Merhaba arkadaşlar, Oya Dünyası yetmiş dört kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz hemen alt kısımda abone ol butonuna basmayı, bildirim zilini aktif hale getirmeyi unutmayın arkadaşlar. Bugün sizlere çok güzel bir oya modeli çıkardım arkadaşlar. Fıstıklı bir modelim ama basit, kolay, kibar duran bir model arkadaşlar. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Ben de sizlere anlatabilirim. Şöyle tülbentimin markası, kenarından bakayım arkadaşlar var mı diye. Daha önce bakmadım, unuttum. E, muhtemelen arkadaşlar bu kaşmir ama çok önceden aldım bunu. Tığlama kısmında bir sıkıntı oldu bunun. Şöyle kenarları işlenmişti ama delinme yaptı bu modeli. <coughs> E, şöyle iplerim var arkadaşlar. Tülbentimin rengini de kullandım. Kenarlarını ben bu iple kullandım. Yeşil, bu yeşili kullandım ama ipim bitti. Yetmedi arkadaşlar buna. Üst modelini inşallah bulabilirim bu tonunu. E, şu şekilde ipim var. Altın Başak yirmi beş numara ve krem rengi gelincik marka bu ama Altın Başak'ta üç yüz yetmiş beş ve e, diğer tonlarını kullanabilirsiniz arkadaşlar. Altın Başak'ta şöyle yakın çekimde göstereyim sizlere. Bu şekilde. Tığım yirmi bir numara, iki zincirle tığladım arkadaşlar. Bu şekilde başlayalım modelimize. İpimi şöyle tığ battıma sabitledim. Şimdi burada örümcek yapıyorum bir öncekiler gibi. Şu şekilde örümcek yapıyorum ilk başta. Çok büyük değil, çok küçük de değil arkadaşlar. Boyutu bu şekilde. İki kere tığıma doladım. Üçüncü tığ battıma giriyorum. İlk önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çıkartıyorum. Bu şekilde bir, iki, üç, dört zincir çektim. Trabzanımın içine girdim. iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane sık iğnemi yaptım. Taban kısmına yine sabitliyorum ipimi. Bir zincir çektim. Yine aynı boyutlarda bir örümcek yaptım. Arasından geçiriyorum. İki kere tığıma doladım. Üçüncü tığ battıma giriyorum. İlk önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çıkarttım. İki zincir çektim. Bir kere tığıma dolayıp trabzanımın içine giriyorum. bir, iki, üç kere de çıkardım. Şimdi iki kere dolayıp trabzanımın içine giriyorum. iki, iki, iki çıkardım. beş zincir çekiyorum. üç, pardon. iki, üç, dört, beş zincir çektim. Taban kısmına girdim.
Trabzanımın içine sık iğne yapıyorum. iki, üç, dört, beş. beş tane trabzan, e, sık iğne yaptım. Yine altta kalan şu şekilde yaptığım kısma yine beş, e, ya beş ya altı arkadaşlar burada. Hani elinizin kararına göre şurası. Benim ipim ince çıktığı için altı tane yaptım. Normalde beş yapsanız da olur. Taban kısmına ipimi sabitliyorum. Bir zincir çektim. Örümceğimi yaptım. Şöyle şu boyutlarda yaptım. İki kere tığıma doladım. Bir üçüncü tığ battısına giriyorum. Bir, iki, pardon, iki kere tığıma doladım. İçine girip bir, iki, üç, dört kere de çıkardım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Bu şekilde araya girdim. iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane sık iğnemi yaptım. Taban kısmına ipimi sabitledim. bir, iki, üç, bir tane daha yapayım. Sonra ipimi kopartalım. Şöyle normal boyutlarda çekiyorum. Bir tane şu tepe kısmı olmayandan bir tanesini de şu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. İki kere tığımı doladım. İki tane tığ battı, üçüncü tığ battısına battım. Dört kere de çıkardım. Bir, iki zincir çektim. Bir kere tığıma doladım. Şu girdiğim kısma bir, iki, üç kere de çıkardım. İki kere tığıma doladım. Aynı yere iki, iki, iki çıkardım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Yaptığım trabzanımın içine girdim. Bu kısma beş tane sık iğne yaptım. iki, üç, dört, beş tane sık iğnemi yaptım. Şöyle içine girdim. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane sık iğne yaptım. Taban kısmına ipimi sabitleyip ipimi kopartıyorum. Şöyle şu ipimi alacağım ben arkadaşlar. Size bununla göstereceğim. Diğer ara kısımlarını zaten kamera arkası yaparım. Sıkıntı değil. Şöyle ipimi sabitleyerek başlıyorum. Bakın. Bir tane şu ara kısımlarını yapacağız. Şu yeşil kısımlar, şu tepeli olan kısımlar arkadaşlar boş kalacak. Onlar o şekilde çok sık olmasın diye aralara koydum. Şimdi şurayı yapacağım. Araya krem rengi yerleştireceğim. İpimi ilk önce sabitliyorum.
Bir saniye. Şöyle sabitleyerek başladım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört zincir çektim. İçine giriyorum bakın. İlk başta ilmeklerimi küçük yapıyorum. Şu şekilde. Küçülterek büyü-, sonradan orta kısımlarda büyüyecek arkadaşlar. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, bir tane daha yapalım. on dokuz, on dokuz tane ilmeğimi şu şekilde alıyorum. Bakın şöyle aldım. Şöyle kamera açısını ayarlayabilirsem. Bu şekilde aldım arkadaşlar. Şimdi bu kısımda tam orta kısımda yine şuraya sabitliyorum bakın. Buraya sabitliyorum. Şöyle battım. Şimdi burada yanına hemen yine ipimi sabitleyerek zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, şöyle on yedi, on sekiz, on dokuz, on dokuz tane zincir çektim. Şu şekilde geriden doğru şu baştaki yaptığım fıstık yerdeki kısma batıyorum. Şimdi bir zincir çekiyorum. Yaptığım zincirimin içine sık iğne doldurarak devam ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane sık iğnemi yaptım. Şimdi tam fıstığımın orta kısmından bakın şu orta kısmına ipimi sabitledim. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çektim. Yaptığım fıstıkla beraber ki yaptığım sık iğnemin ortasından geçiriyorum. Buraya batıyorum bakın tam tepe noktasına. Yine üç, dört, beş, altı, yedi zincir çektim. Yine aynı yere batıyorum bakın. Orada bir kutucuğum oluştu benim. Oraya battım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, pardon, altı, yedi. Yine buraya battım. Şu şekilde. Şimdi hemen yanındaki zincirimizin yarı kısmını dolduruyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bakın on tane sık iğnemi yaptım. Şimdi şu yeşil kısmındaki yaptığım dört tane zincirime yine ipimizi sabitliyoruz arkadaşlar. Bakın sabitlemeden geçmeyin. Çünkü o zaman bunlar püf noktaları. Bunları kesinlikle yapmanız gerekiyor. Öyle e, yapmazsanız güzel durmaz. Benim tavsiyem çünkü. E, bana göre güzel durmuyor. Sizin bileceğiniz iş gene ama gerçekten güzel durmuyor. Ayrık duruyor böyle. Hiç hoşuma da gitmiyor arkadaşlar. Bu şekilde olacak arkadaşlar modelim. Şöyle. Ben diğer kısımları da yapıp geliyorum arkadaşlar. Ütüleyip de göstereyim sizlere. Ve arkadaşlar bitirdim, ütüledim. Şöyle şu şekilde bir modelim oluştu. Şöyle yakından göstereyim sizlere. Bakın. Gerçekten çok güzel duruyor. Çok kibar da duruyor arkadaşlar. İsterseniz araları mesela bunlardan bir tane değil de iki üç tane koyarak da devam edebilirsiniz. Hani çok sık olmuş diyenler. İsterseniz tek renk kullanabilirsiniz. Sizin zevkinize kalmış arkadaşlar. Şöyle tığlamamı iki zincirle yaptım. Bu şekilde. Yani gerçekten kibar bir model. Çıtı pıtı duruyor arkadaşlar. Ve hafif, o kadar hani şey değil. Ağır bir model de değil. Fıstık yerine de şöyle şu e, dört zincirle başlayıp üç tane trabzan, e, dört tane zincir çekerek arkaya şöyle zincir çekerek sonra üstünü de bu şekilde devam edebilirsiniz arkadaşlar. Onu da söyleyeyim sizlere. Hani yeni model çekmektense bu şekilde de fikir vermiş olayım. Çünkü oyacı arkadaşlarımız hemen yapabilirler bunları. Bu şekilde. İnşallah sizlere anlatabilmişimdir. İnşallah beğenmişsinizdir arkadaşlar. Yapacak olan arkadaşlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Hemen alt kısmında beğeni ve yorum yap kısmından yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.